Kanalıma hoş geldiniz. Evet, güzel bir kremalı tavuk çorbasıyla videolarımıza devam ediyoruz. Kırmızı kapya biber, havuç ve soğanı yeteri kadar yağda kavuruyoruz. Yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyoruz ve güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Mutlaka denemeniz gereken güzel bir çorba tarifi. Evet, açıklamalar kısmına malzemeleri detaylı bir şekilde yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle hemen güzel kavrulurken unumuzu da hazırlıyoruz bu arada. 2 yemek kaşığı da un kullanacağız. Evet, şöyle yemek kaşığını da gösterelim koyarken. 2 yemek kaşığı un. Unu da güzelce kavuruyoruz. Bu arada tavuklar pişti. 2 tane kalçalı but. Tavuğu dittik. Suyunu da hemen ilave ediyoruz. Evet, bir o kadar da tavuk suyu kadar da sıcak su ilave ediyoruz. Şimdi bu hızlı dalmaya başlamadan önce çorbanın kesilmemesi için 2 paket krema. Evet, bizim tenceremiz 6 kiloluk tencere. O yüzden 2 paket krema, 2 paket kalçalı but kullandık. Şöyle hemen ikinci kremayı da döküp güzelce karıştıralım. Evet, şimdi kaynarken hemen tam dalmaya başlamadan malzemeleri ilave ediyoruz. 2 tane bulyon attık. Evet, tavuk etini görüyorsunuz. Didilmiş tavuk etini de attık. Hemen bir su bardağı şehriyemizi de, arpa şehriye bir su bardağı. Onu da ilave ediyoruz. Tuzunu ve karıştırmaya devam ediyoruz. Pişmesine yakında birazcık maydanoz. Ve çorbamız iyice kaynadıktan sonra pişti. Evet, biraz dinlenmeden acele edip koyduk. Teşekkürler izlediğiniz için. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum.